Telefonumuz Omix X altı. Ekran şifresi açılmıyor ve F R P'yi açmıyor. El formatı da yemiyor. Yani factory reset'e geçmiyor. Bunu açabilmek için de D F T Pro, e, gerekli. D F T Pro'da şu işlemi yapıyoruz. Unisoc seçeneğini seçiyoruz. Unisoc seçe-, seçeneğini seçiyoruz. Servis. Şu kısımda C P U Partner kısmında en alttan Unisoc T altı yüz on altıyı Unisoc T altı yüz on altıyı seçiyoruz ve buradan Factory Reset veya Reset F R P yapıp Start tuşuna bastıktan sonra telefon kapalı halde telefon kapalı halde ses kısma tuşuna basıp U S B, U S B kabloyu takıyoruz. Kapalı oldu, kapalı halde ses kısma tuşuna basarak kablomuzu takıyoruz. Otomatik olarak açıyor.